It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you.
Ya da var bana
We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again.
Yeter.
Yaklaştı.
Sağa doğru.
Tamam.
Geliyorlar.
Yetişiyorlar mı?
Çok yaklaştı. Evet. Şu an muhtemelen girdiler.
Bekleyin.
Dayanın.
Sesten.
Bekleyin, dayanın.
Korkmayın.
Şu an girdiler.
Koş.
Koş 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 koş.
O nasıl bir silah? Geç şoförü.
Kaçtık
Tamamız çıktık.
Size bir şey diyeyim mi?
Şimdi ikinci şeye gerek kalmadı galiba.
Bence de.
Bunlar gündüzde daha çok bulunuyor.
Ya ben kim dedi sana kargo aracı diye bak pony olur bak nasıl biliyor musun böyle hafif minibüs, minivan, minivan bulacaksın.
anladın mı Burrito, anladım. Tarzı birader.
Minivan, minivan, minivan bulacaksın.
tamam, tamam,
Bak minivan.
Tamam sikeceğim minivanını şimdi.
Bana bu densizden bu şekilde konuşma.
Özür dilerim aşkım.
Ahmet amca.
Bilmiyoruz.
Şu tüpe vur.
Alper de düzgün anlatmıyor. Ha? Burak'la biz Sürüyorduk, sonra geldiler.
Burayı mı?
Evet.
Sonra sürmeye başladık. Helikopter falan takıldı peşimize dedi. Helikopter.
Ananı sikeyim.
Aa. Ece iyi misin?
Gerizekalı mısın sen?
Ece.
Dedi o.
Ne oluyor?
Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Orospu çocuğu.
Drive-by yedik.
Neydi o?
Orospu çocuğu. Sal bana.
Sağlayalım mı?
Ne oluyor lan?
Ateş eden aracı takip ediyor.
Ya amına koyayım gerçekten şansımı bahtımı sikeyim ya.
Mı?
Yok canım, ne olacak?
Eğer olacaksa bundan Google Pali sorumludur.
Sessiz
Eğer olursa çünkü bundan Google Pali Sura'ya sorumlu.
<laughs> Tamam dur, sakin ol. Sessiz kalma hakkına sahipsiniz.
Tamam.
Konuşun.
Burak'la
Müsait memur var mı kontrol edeyim?
Allah Allah, ne olmuş bu çocuğa ya? Ne yapmış acaba?
Hani sokaktan Bütün çıplak.
Bunlar kimden?
Kulele beni niye öldürdün?
O kuleyi sorgulama.
The nigga be tripping, but we love, yeah. Swapping that cars with my bitch. I bought her the Lambo, she bought me the Wraith.
Ben ne yapıyorum? Ne yapıyorum? Bir dakika. <laughs> Bir dakika dur. Merhabalar abi, kolay gelsin.
Ee, selam da hayırdır?
Abi buradan geçiyordum da bir adamlar falan çıktı şu karşıya. Özür dilerim de şey soracaktım abi ben sana ya. Burada arabayı nerede yıkatabilirim?
Arabayı nerede yıkatabilirsin? Güzel soru. G P S'den baksana.
Vallahi G P S bilmiyorum ki abi, hiç kullanmadım ben ya.
Hmm. Sokaktan çık, dümdüz ilerle, soluna çıkacak.
Tamamdır abi, teşekkür ederim.
Bir daha da bu şekilde mahalleye giriş yapma.
Özür dilerim abi.
Geç.
Özür dilerim abi, bize almasın. Ne yarrak, benim arabamı kullanıyorsun, sikerim seni ha.
Bu üç tane mermi almamın sebebi, eğer bir gün bulunduğunuz üzerindeki tişörte, elinizdeki aldığınız silah, taktığınız maskeye ihanet ederseniz bu mermiler kafanızdan içeri girecek ve kanlı olarak başka bir delil poşetinde polislerin elinde bulunacak. Eğer biri sizin ölümünüze sebep olursa bu aldığım mermiler yine ölümünüze sebep olan kişinin kafasından içeriye girecek. Ve delil poşetini cesedin yanına polislere yardımcı olması için ben bırakacağım.
Elraen R P yapıyor mu demişler.
Abi.
Çok an çok anlamıyor ya.
Geçen bir gir dedik. İzlendiği için şu an White. Yok.
Bir...
Bak.
Ben çıkayım abi, bir işim çıktı benim.
Hadi kendinize iyi bakın. Bay bay. Bay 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 bay.
İyi bakın.
Hepinizi tanımak çok güzeldi.
Kendinize iyi bakın abi.
Yaşar'ı Yaşar'ı severdik. Ediz'i de severdik.
Ya abi.
Yeni konum atacağım.
Kaç amına koyayım. Kaç.
Kaç yaşındasın sen? Ben sana soruyorum ya.
Ha,
Kaç yaşındasın sen?
Okulunu oku oğlum.
Doğru diyorsun abi.
Efecan.
Ben hücreye kafam sıkıştı. Kurtarın beni.
Saycacığım buyur.
Artı bir sopa.
Seninle bir şey konuşmam lazım.
Tabii.
O siktir, ayakkabıları nereden aldın?
Tamam. Oha. Yeezy mi bunlar?
Rota yeniden oluşturuluyor.
Yeezy mi?
Ananı sikeyim. Oha! Arabanın üzerinden uçtum.
Beço C K amına koyayım ya.
İn o arabadan ananı sikerim sen. Bana mı az önce he?
Aa!
İyi misiniz?
Öyle döndürüm ya. Tukan abi arabadan uçmuş.
Var mı bir şeyiniz?
Ah!
İyi misiniz lan?
Herkes ah diyor ya. Ah!
Ulan bacağım koptu sandım.
Ne oldu az önce abi?
Dur amına koyunum kuyarası. Patlayacak amına koyayım. Siktir git.
Yapacak bir şey yok ya.
Ya sinir oldum şunun kapısına.
Ananı satayım. Ananı sikeyim.
Ama uzatmayalım artık. Sakın bir daha
Allah sizi kahretmesin ya. Hepinizi vuracağım oğlum. Tek tek. Sniper'la indireceğim hepinizi mahallede. Allah da beni kahretsin ama gerçekten yeter artık, bugün ben neler çekiyorum ya.
Adam kalmış orada, onu almam lazım ya.
Ya Neco.
Neco dayı
Tamam gidiyorum. Allah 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 Allah. Ne var bende, ne bir şey yok, iyiyiz işte.
Ne olur bir inip zıpla.
<laughs> Allah Allah, ne var kardeşim? Allah sikeyim.
Sadece organ mafyası.
Yani
Ne yapayım yani, insanların dalağıyla böbreğiyle mi ilişki kurayım? <laughs> Yani has diyorsun ya işin çok güzel çok iyi yerdesin diye. E ne yapayım yani? <laughs> Yapacak bir şeyim yok. Neşterime mi aşık olayım? Neşterimle mi evleneyim?
Ne oluyor lan? Öldü mü lan? Acun!
Ne bileyim sıktım. Şöyle isabetim var.
Lincoln seksen dört, Wyoming bölgesinde kod altı asayiş kontrol. Acun yine piyon çıkarsa kendimi sikeceğim. Yine piyon çıkarsa kendimi sikeceğim artık.
İkinci bir daha.
Burada saklansam ne olur? Görürler mi?
Neredesin?
Vincin şeyine bak.
Nerede lan? Neredesin oğlum?
Arkadaki vincin ucuna bak.
Ha gözüküyorsun orada, direkt görürler seni.
Allah Allah.
Salak.
A J.
Salak mısın sen?
Görünmüyor bu arada ha.
Oraya bir Oraya bir eğil
<laughs> Görünmüyor evet.
Buraya baksınlar ki.
eğil. Oraya bir eğil sen. <laughs> Yok ya, seni görürler bence.
Bak böyle dursam hiçbir şey olmaz.
Oh, selamünaleyküm.
Ne oldu lan sana, bu tipin ne?
Ne oldu?
Arama benziyorsun.
Kısa boylu olduğum için.
Evet. bir yetmiş ise sülalene gider yani bu.
Bak, bak, Hareketlere bak şimdi bak. Al oradan da.
<laughs>
Elimi hayal edebiliyor musun şu an?
He? <laughs> Ne?
Hadi.
Hayırdır ya? Sen bana vurdun he? Sen bunu linkte alacağım öcünü, neyse.
Aha, al canı hadi hadi. Ha. Aa! Oha.
Beni deli etme.
Aa.
İyi misin?
Bak gördün mü, uçmadı bu yolda araba. üç yüz altmışımız yok mu? Ananı satayım. Uf. Ben amacım buydu.
Hop hadi bakalım. Oo, ama
seksen kilo yetmişi taşak.
Diğer onu da ego galiba diyeceğim de atılır mıyım? <laughs> Tamam tamam vallahi atılacağım.
Geç. Ah işte bak asıl taşşak bu. Bunu giyen adamın önünde eğilirim bu arada ya.
Almak lazım. Harbiden çok.
Çok iyi ya.
İhbarına yöneliyor. Araçlar şu an bize doğru
Ula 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 ula. Lan işte. Ateş izni istiyorum. Lan siktir gidin.
Araçlara ateş izniniz verildi arkadaşlar.
Aa!
Sadece araçlara, bölgedeki sivillere sakın arkadaşlar. Çok dikkatli oluyorsunuz.
Ananı sikeyim, aracımı patlattı.
Neyse, uzun lafın kısası ben seni niye buraya getirdim?
Evet, dinliyorum.
Seni ilk gördüğümden beri diye girerdim ama Yüpe klip alır. Sonra gider bunu Elraenn'e atar. Benim whitelist C G. O yüzden malum biliyorsun. Biz yakın bir zamanda Eylül'le evleneceğiz.
Evet.
Pompalıyla sıktılar.
Ne?
Pompalıyla mı sıktılar?
Ha.
Polis mi?
Hayır.
Ha. <laughs> Anladım abi. Sen neyle sıktınız hatta? Sıktınız.
Tüf tüf.
İki tane kanalda Air'ın tam altında kırmızıdan atlayacaklar. Şu an Air'ın tam altında jet ski bekliyor.
Atlıyorlar. İn, indiler araçtan.
Oh!
Bir adım sıfır beş kanal geçişine ilerliyoruz.
Jet ski'de iki kişi bekliyor.
Jet ski'nin biri hareket etti, ikisi hareket ettirdi. Jet ski'leri takip edelim mi?
Ne yapıyor bu? Gel gel. Vurma. Gel. Ne oldu? Ne oldu? Ee? <laughs> Ben departmana gelince korkuyor ya.